Ya Sinan abicim sana bir şey diyeyim mi? Senin yerinde kim olsa krebi çoktan bozardı. Vallahi ben seni destekliyorum, gurur duyuyorum. Sen benim yaşayan efsanemsin.
Ya bırak şimdi efsaneyi efsaneyi oğlum. Ulan açlıktan gebereceğim, düşüp bayılacağım, şimdi şurada öleceğim. Git bana bir köfte ekmek bir şeyler al gel lan.
Uy abicim sağ efsane dedik, vallahi kestane çıktın ta. E, krebi bozacak mısın, yiyecek misin? Vallahi bak yersen altmış bir gün kefaret tutman gerekir ha.
Ya saçmalama, ne kefareti? Kefaret oruçta olur. Ben oruçta mıyım? Ben açlık grevindeyim.
He, o da doğru ya.
Bana bak oğlum, böyle konuşup durma lan. Sen konuşana kadar ben açlıktan düşüp öleceğim, gebereceğim. Git bana bir yarım ekmek arası köfte möfte bir şeyler al gel lan.
Tamam ben sana hemen köfte... Köfte nasıl olsun abicim? Akçaabat köfte mi? Adapazarı ıslama köfte mi? İnegöl köfte mi? Yoksa tükürük köftesi mi olsun?
Puh sana Ali Kemal.
Anladım, tükürük köftesi istiyorsun abicim sen.
Ali Kemal bana bak, getirirken koynuna moynuna bir yerlere sakla da kimse görmesin oğlum, çakmasınlar grevi bozduğumuzu. Hadi.